Merhaba değerli arkadaşlar, değerli kanalımın takip eden, beni seven arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar kanalıma abone olarak beni izleyin, fayda görün inşallah diyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Medyum Mayer kanalındasınız. İnşallah bu kanaldan çok güzel şekilde fayda görmenizi Allah'tan diliyorum. Evet arkadaşlar, bugün ben sizlere çok güzel şekilde çok etkili bir e, vefk öğreteceğim. Bu vefk daha önce hiçbir yerde görmediğiniz, kimsenin öğretmediği veya yapmadığı bir vefkti. Bu vefkin yazarı ben kendimim. İnşallah ileri tarihlerde vefk üzere çok güzel şekilde kitapta yazmayı e, önünüze sunmayı düşünüyorum. Bu vefki yapmamız için öncelikle elinizde istenilen güzel bir tüstü olması lazım. Lavanta, e, Palo Santo veya istenilen güzel kokulu bir e, çiçek kokulu da olabilir. Bu şekilde tüstünüz olması şart. E, elinizde normal not e, kağıdı olması lazım. Ben size defter üzerinden öğreteceğim. E, güzel mistik mistik maji defterimden öğreteceğim. Ve elinizde nane, reyhan ve gül yağının olması şart. E, ben kendimse size e, nadir bulunan yağlarla, iksirlerle öğreteceğim. Burada gördüğünüz malzemeleri ben işlemlerimde kullanıyorum. İnsanların işlemi, çalışması daha etkili olsun diye bu yağları, bu otları kullanıyorum. Değerli arkadaşlar, değerli kanalımı takip eden e, takipçilerim, gösterdiğim ritüel, e, işlem, e, vefk her ne olursa olsun abone olmadan lütfen e, faydalanmayın. Abone olarak bana destek olun, benim yanımda olun ve eğer ki bu videonu beğenseniz beğeni atmayı asla ve asla lütfen unutmayın. Bunun için bize kırmızı kalem lazım, normal silinmez kalem lazım ve not kağıdı lazım. Cetveliniz olursa da net şekilde yapabilirsiniz. Ben size aşk, sevgi, muhabbet, eşinle aran iyi olsun, sevdiğinle aran güzel olsun veya bekarsansa sevdiğin olsun, sana değer veren bir insan olsun, senin elinden tutup evlilik yoluna götüren bir insan olsun veya ciddi bir ilişkisi olan bir insan olsun. Genel olarak istediğin kişiyle aşk, sevgi, muhabbet olsun diye bu çalışma yapılıyor. Bunun için eğer isim e, varsa, aşk sevdiğinin ismi varsa ismi ana ismi şart ve kendi ismin ana ismin şart. İnşallah bu vefkle hayatına, nasibine, e, ömrüne, gününe aşk, sevgi, muhabbet gelir ve mutlu olursun. Bana dua etmeyi de unutmazsın. Başlıyoruz. Vefki size öğretmeye başlıyorum, göstermeye.
Dediğim gibi ben defter üzerinden öğreteceğim. Çünkü büyük yaz çizmem lazım ki sizler net şekilde göresiniz. Sizlerse normal not kağıdıyla yapabilirsiniz. Bu işlemin yapılma tarihi yeni ayla dolunay günlerinde yapılması lazım. Ve e, saati istenilen saatte gusül abdesti alarak oturup yapabilirsiniz. Yeter ki mutlu olun, grip olmayın, adetli olmasın bayanlar. Ve en önemlisi de inanarak, Allah'a karşı inançla, sevgiyle yapılıyor. Dini, dili fark etmiyor. Yeter ki Allah sevgisi olsun, ateist olmasın bunu yapan insan. Yani ben ateistlerle çalışamıyorum. Mümkün değil. Çünkü ben Allah sevgisiyle çalıştığım için, insanları Allah sevgisiyle öğrettiğim için ateistlerle biraz anlaşamıyorum, anlamıyorum onları. Evet. Kırmızı e, marker kalemimiz olursa çok önemli olur. Değil mi? Burada öncelikle yazıyorsunuz Mayer. Mayer. Buradan yazıyor. Mayer'in yanında kendi isminiz. Diyelim ki Ayşe. Ayşe Hatice kızı. Hatice kızım. Buradan yazıyorsunuz. Gabriel. Gabriel. El. Ve sevdiğiniz insanın ismi, ana ismi. Eğer ki sevdiğiniz insan yoksa buranı boş bırakıyorsunuz. Allah'ın izniyle, yani hangi niyetle yapıyorsunuzsa zaten duasını okurken niyet ediyorsunuz ki falan kez hayatıma veya falan şekilde olan insan hayatıma gelsin. Boynu posunu diyebilirsiniz, insanlığını, Allah sevgisini diyebilirsiniz, e, işi gücü olsun isteyebilirsiniz veya e, erkek yapıyorsa akıllı, namuslu isteyebilirsiniz. Evet, bu şekilde yazdınız, çizdiniz.
Umarım nasıl çizdiğimi gördünüz. Hızlı hızlı çizdim. Çok kolay bir e, çizim bu. Çok çok kolay. Diyelim ki sizler böyle küçük şekilde çizdiniz. Bu bizim çizdiğimiz tılsım diyelim. Yine göstereyim size tılsımı. Burada da işte Mayer, meleğinizin ismi, buraları yazıyorsun. Şimdi ben burada e, yerleşmedi. Küçük küçük yazıyorsunuz. Ben siz göresiniz diye yazdım. Diyelim ki bu şekilde yazdınız. Elinizde gül yağı varsa yeter veya nane, işte reyhan yağları kullanabilirsiniz. Bu şekilde damlattınız üç damla. E, istediğiniz yağdan fark etmez. Yağ onun etkisini yükseltecek ve ben aşk iksirimi kullanacağım. Çünkü ben kendi danışanlarıma yaptıkta böyle bu şekilde aşk iksirleri, bunun içerisinde belirli yağların karışımı var. Aşk, sevgi, muhabbet getiriyor. Ben bu tılsımı kime veriyorumsa onun evinde huzur, bereket oluyor. Bu şekilde çizerek muska şeklinde gönderiyorum danışanlarıma. Eşleriyle araları düzeliyor, sevgilileriyle araları düzeliyor veya herkes onu seviyor, sevgi, e, güzellik geliyor ama içinde burada ben tılsımları değişiyorum. Farklı isimler yazıyorum. Diyelim ki siz bunu öğrettiğimi yaptınız, yağladınız, üçgen şeklinde katladınız, katladınız ve en önemli tüstülemeniz şart. Dua okuyarak tüstülüyorsunuz elinizdeki tüstüyle. Çünkü e, yazdığınız tılsıma yağla, tüstüyle güç veriyorsunuz. O duanı da, ayeti de okuyorsunuz.
Okuduğunuz her duanı Allah kabul eylesin. Ondan sonra bunu üzerinizde muska şeklinde taşıyabilirsiniz. Eşiniz varsa yastığınıza koyabilirsiniz. Ondan sonra eşiniz yoksa çantanıza dışarı çıktıkta koyabilirsiniz ki önünüz, kapınız açılsın. Sizi seven, size değer veren, sizin yanınızda olacak, sizin elinizde tutacak ciddi bir insan olsun. Bunu kırmızı bir beze veya kırmızı bir kumaşa, kadife kumaşa dikerseniz çok etkili olur ve bu size ömür boyu faydalı olur. Etkisi geçeninde bileceksiniz. Etkisi geçme olasılığı var. Çünkü bir şarj nasıl bitiyorsa bunun da etkisi bir zamandan sonra altı ay, bir seneden sonra bitebilir ama ben kendim yaptığımda asla bitmiyor. Çünkü üzerine mühür yaparım ve benim kendi huddam, melek, güzel nur enerjileriyle üstlerine, üzerlerine yüklerim. Benim de yaptığım muska vefklerin enerjisi çalıştığım danışanım benden başkasına gittiğinde, bakım yaptırdığında, işlem yaptırdığında, başka kanallarda gezdiğinde etkisi yok olabilir. Ben her zaman diyorum ki bir hocayla, bir medyumla, bir şifacıyla çalışın. İster ben olum, ister başkası ama bir kişiye sadık olun ki onun da ruhani alemi seni görüyor ve senin ihanetini kabul etmiyor. O yüzden arkadaşlar sadık kalarak e, hocanıza, medyumunuza, şifacınıza bir ömür boyu ondan fayda görebilirsiniz. Ama böyle doktorunu değiştikte, şifacını değiştikte enerji değişimi oluyor. Fayda yerine zarar görmüş oluyorsun. Dediğim gibi her hocanın kendi huddamı, varlığı, cini, şeytanı veya meleği, perisi olabilir. Ben de bildiğiniz gibi melek enerjisiyle çalışıyorum ve sizlere de öğretmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, umarım ki beğendiniz. Kolay, herkesin yapabileceği bir vefk. İnşallah e, şifa olur, fayda olur, aşk getirir, mutluluk getirir yuvanıza. Bana da bol bol dua edersiniz. Bu vefkten fayda görenler yorum bölümünde yazsınlar ki herkes bu kolay vefki evlerinde yapsın, şifa bulsunlar, fayda görsünler. Arkadaşlar abone olarak beni izleyin. Beğeni atarsanız demek ki bu kolay, herkesin yapabileceği vefki beğendiniz ve bol bol paylaşalım ki herkese şifa geçsin, herkese faydalı olalım. Sizleri seviyorum. Her zaman da sevgiyle kalın. Eğer bir sorunuz, sualiniz varsa yorumdan yazabilirsiniz. Biliyorsunuz ki profesyonel şekilde çalıştığım için ben randevulu şekilde çalışıyorum. Asistanım tarafından randevu oluşturuluyor ve benle istediğiniz o, o, o asistanımızın verdiği günde konuşuluyor. Eğer acil bir durumlar varsa, işleminiz varsa, yani bakım değil, çalışma yaptıracaksınızsa kendinizi öne aldırın ki ben çalışma yaptıracağım. Direkt çalışmaya ben bakarak geçeceğim. Bakım yapmadan kimseye çalışma yapmıyorum. Durumu bilmeden, öğren, öğrenmeden kimseye el uzatmıyorum.
Evet arkadaşlar, kendinize sevgiyle bakın, değer verin, sağlıcakla da kalın inşallah.